Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Ee, Mega Man ikiye devam ediyoruz. Ee, az bir bölüm kaldı bitmesine. Bitirip siktir olup gidelim diyorum. Bilmiyorum nasıl düşünüyorum. <clears throat> Uzun aralar vermeye başladım, farkındayım. Ee, bunun sebebi bayağı yoğun olmam. Ee, on beş dakikadır Joypad'le uğraşıyorum. Joypad'de bir problem çıktı nedense. Tuşlar iş, işlemiyordu yani. Ama şimdi bir problem kalmamış gibi görünüyor. Hop, siktir. Dakika bir gol bir. Evet, finaller başladı. En sonunda düşman kapıya geldi. Ee, altı tane finalim var. üçü bitti. üçü kaldı. Gelecek salı bitiyor. iki günde üç final olacağım. İğrenç bir durum gerçekten. Ee, vizelerde de aynı gün olan <clears throat> iki ders vardı. Hayda. Pres kalıplarıyla makel. Ee, finallerde de aynı gün. Garip bir şekilde. Evet, devam ediyoruz. Hiç değilse silahlarımız doldu. Evet, evet. Hadi, hadi. Buralar bayağı zor artık. Giderek sona yaklaştığımız için. Oh God, why? Evet. Atlattık gibi buraları. Dikenlerin tek bir şeyle, dokunuşuyla ölüyoruz. Ölü ölü veriyoruz. Eee sikeceğim ha. Bugün hayatımda ilk defa bir teyzeye bağırdım. Ha siktir.
Evet. Huhu. Göz zoruyla öldürdük. Bugün ilk defa bir teyzeye bağırdım. Elimde kitap, defter falan vardı. Arkadaşlarla yürüyoruz yolda. Bizim okulun arkasında bir sokak var. Normal yürüyorum hiç. Kitap olan, kitap defter olan elimi kolumu falan sallamıyorum. Birden bir teyzeye çarptım yanlışlıkla. Teyze dedi ki,
Dikkat etsene be, ne biçim yürüyorsun
dedi. Pardon, yanlış, yanlışlıkla oldu dedim. Ondan sonra bu tabi durmadı.
Ne biçim yürüyenler var ya, Allah Allah.
Falan demeye başladı. Ben dedim teyze yanlışlıkla oldu diye bağırarak. Allah Allah yaptım böyle. Yani ilk defa hayatımda teyzeye bağırdım. Pişman mıyım? Hayır. Tabii ki değilim. Ee, burada evet. <laughs> Burada boşluklar var gördüğünüz gibi. Onları tespit etmek için Bubble Man'in <clears throat> silahını kullanıyoruz. Burada var mı? Yok. Devam ediyoruz. Burada kesin vardır bir tane. Hmm, evet. Geçtik. Hmm. Allah sikeceğim ha. Oğlum. Joystick'te bir problem var ya. Vallahi bak. Şöyle yapsak olmaz mı? Ben şunu seçsem şöyle. Olmadı. Evet. Başardık. Hayret vallahi. Devam ediyoruz efendim. Aa, yanlış hamle. Buraları hatırladım ya. Buralar çok iğrenç.
Evet. Aa. Oğlum insan aşağı. Allah Allah. Kaybet, kaybettik joystick'i resmen. Hı. Aa. Yaptıklarının yarısını ben yönetmiyorum şu anda. Evet. Bunu ben yaptım. Senin ben amına koyayım ya. Seç Metal Blade. Sil baştan. İlk iki bölümün müziğinin güzelliğine bak, bir de bu müziğin monotonluğuna bak. Hmm. Ya senin amına koyayım ya. En olmadık yerde joystick takılıyor. Olacak iş değil ya. Sakin dur. Allah Allah. Rezalet ya. Benim hiçbir şeyim yok ama yani. Kontrolüm yok joystick üzerinde. Ya hiçbir kontrolüm yok değil de. Böyle salak salak hareketler yapıyor işte. Durduk yerde iş aldık başımıza.
Hmm. Yürü be evladım ya. Al işte. Zannedersem joystick'ten vazgeçip en son klavyeye geri döneceğim. <clears throat> Başka bir çıkış yolu yok çünkü bunun. Sik sok işler ya. Bir bölümde on dakika geçirdim resmen. İşimi garantiye almak istiyorum. Ve bunu yapacağım. Devam amına koyayım. Ay, ay. <coughs> Hmm. Rahat dur. Amına korum. Beyaz diş. Sakin. Evet, klavyeye geri dönüş vakti. Hey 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 hey. Bu arada Corvus Fate nedense tamamen bıraktı L P'yi. Güzel gidiyordu. Dungeon Siege ikiyi yapıyordu. Zannedersem bilgisayarın donanımı yetmiyormuş. Hem oyun oynamaya hem L P yapmaya. O yüzden bıraktı.
Bundan sonrasını ben halledeyim amına koyayım. Evet, hala sonuna gelmedik bölümün. Bütün hızıyla devam ediyor amına koyayım. İçimden bir ses Metal Blade'e çok ihtiyacımız olacak diyor. Senin ben amına koyayım. Ve muhtemel ölümümüze doğru gidiyoruz. Evet. <laughs> Joystick maceramız buraya kadarmış. Çok bile sürdü yani. Ve öldük. Tabii ki.
Evet, kainatın en iğrenç bölümüne geldik. Ee, odada beş tane patlangoç var. O patlangoçları <laughs> patlatmak için e, crash bomba ihtiyacımız var. Ya da ben öyle düşünüyorum. Bu işlemiyor. Bu işlemiyor. Tamam amına koyayım ya. Ekran zaten yanıp sönüyor bir yandan. Bu işlemiyor. Bu işlemiyor. Bu wood. Evet, bir yolunu buldum gibi. <clears throat> Uzun zaman olduğu için oynamayalı hiçbir şey hatırlamıyorum. Hay amına koyayım senin be. Şu hale bak ya. Hmm. Hay sikim. Ananı sikim senin ananı. Hehehe. <laughs> Gerçekten çok ilginç oldu bu. Evet, otuz sekiz dakika oldu. Yine eşeğin amına su kaçırdık.
Bu kadar yeterli zannediyorum ki zaten kırpa kırpa on dakika bir şey olacak. Evet, burası e, daha önce dövüştüğümüz bütün bossların olduğu bir yer. Bir daha dövüşeceğiz hepsiyle. Fakat e, önceki dövüştüğümüz hallerinden bayağı bir zayıf. E, o yüzden fazla zorlamayacağını tahmin ediyorum. Gelecek bölüm büyük bir ihtimalle son bölüm olacak Mega Man iki için. E, o zamana kadar sağlıcakla kalın. Ben GeekTheGecko. Görüşürüz.